Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar biliyorsunuz ki kanalım var. Arkadaşlar e, bugün Tetris'i tanıtacağım size. Bu şekilde bir Tetris'imiz. Şu şekilde. Arkadaşlar hemen başlayalım. Bir de kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, zaten ikisi de aynı şey. Like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlayalım. Öncelikle bu Tetris'imizi yine ben her zaman gibi üç maddede tanıtacağım. Stres çarkını da üç maddede tanıtmıştım. Bunu da üç maddede tanıtacağım. Arkadaşlar birinci maddemiz nasıl oynanır? İkinci maddemiz özellikleri neler? Üçüncü maddemiz ise ne kadar? Para olarak ne kadar? Evet arkadaşlar, başlayalım. Öncelikle on off tuşumuz var şu şekilde. Şöyle ekranı var. Arkasında bir şey yok. Sadece şurada ses şeyi var. Bakın görüyorsunuz. Ona çok şey yapma. Oradan ses geliyor zaten. Düğmelerden arkadaşlar on off'a basıyorsunuz. Çalıştırıyorsunuz aleti. Ondan sonra şurada reset var. Reset'e basın. Sonra şuna basın. Buradan oyun seçin. Bakın şu ekranı görüyorsunuz, değişiyor buna bastıkça. Ben mesela ne seçeyim? Bu oyun güzel. Bu oyunu istiyorsanız şuna basacaksınız. Bakın bu oyunu hatırladınız mı? Şunlarla sağ sol yapıyorsun. Şunlarla sağ sol. Bunlar hızlı iniyor şöyle. Şunda bir şey olmuyor. Şu şekilde. Yerleştiriyorsun işte bunları. Puan kırmaya çalışıyorsun. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, peki arkadaşlar bu oyun e, e, nasıl oynandığını gösterdim bu şekilde. İkinci maddemize geçelim. İkinci maddemiz özellikleri. Bunun özelliği arkadaşlar, öncelikle söyleyeyim. E, şarj gerektirmiyor. Gayet güzel. Şarj gerektirmiyor. Güzel bir oyuncak. İnternet gerektirmiyor. Bir de arkadaşlar e, ekranı özellikli gibi böyle bir şekilde ekranı olduğu için geceleri parlıyor arkadaşlar. Şu şekilde parlıyor yani. Yani ışık kapkaranlık olsa bile birazcık görüntü görebiliyorsunuz. Özelliği bu, çok güzel. Yani geceleri akşamları oynayabiliyorsunuz ışıksız. Yani evde ışığınız yoksa bu oyunu tercih etmeniz güzel olur. Arkadaşlar bir de şöyle bir güzel özellik var. Birileri uyuyor mu? Siz bunu mu oynayacaksınız? Sesini şuraya basarak kapatabiliyorsunuz. Kapandı. Oyun kapanmadı bak. Oyunu seçeyim. Oyunu dur seçeyim şuradan. Oyunu seçtim, oyuna başlıyorum. İstersen sesini de açabiliriz.
Şarkılı. Bakın. Buradan sesini de kısabilirsiniz. Yine. Bak yine kıstım, yine açtım. Bak görüyor musunuz sesi? O şekilde özelliği var. Arkadaşlar gelelim bunun, bu oyuncağın. E, ay pardon. Özelliklerinden e, bir de renkleri var arkadaşlar bunun. Mavisi. Bence mavisini alın. Ben mavisini bulamadım. Mavisi güzel. E, sarısı var. Kırmızısı, yeşili. Güzel oyuncak. Siyah da güzel aslında. Şu şekilde şurada şöyle şeyleri var. Evet arkadaşlar, fiyatına gelecek olursak da arkadaşlar bunu alınca zaten pili yanında hediye veriyorlar. Hediye değil de yani veriyorlar yanında. Arkadaşlar bu oyuncağı internet üzerinden on liraya, bilemedim on dört buçuğa, bilemedin on iki lira. Yani bu oyuncak yirmiyi geçmez. Merak etmeyin, yirmiyi geçmez. Ben bunu yedi buçuk liraya aldım. Gerçekten kırtasiyeden yedi buçuk liraya aldım. Şuradaki tabakası çok güzel. Şöyle arkasını da içine gömmüşler. Şu şekilde göstereyim. Şuraya pilleri takılıyor. Hemen pil yerini açayım arkadaşlar size. Şu şekilde. Piller de zaten arkadaşlar sorun etmeyin. Piller zaten otuz günde filan, zaten piller arkadaşlar otuz günde filan bitiyor. Pillerin fiyatı da iki lira olsa otuz günde bir iki lira vermez misiniz yani? Bunu alacaksınız da. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup beni beğenmeyi unutmayın. Tetris'imiz bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hoşça kalın.